Sağlıklı Şeylere hoş geldiniz. Ben diyetisyen Cansu Uygur. Bugün iki bin yirmi birin Top üç listesindeki ikinci en iyi diyetten bahsedeceğiz. DASH diyeti. Evet, DASH diyetini hemen önce bir açalım. Dietary Approaches to Stop Hypertension. Yani yüksek tansiyonu durdurmak için kullanılan diyet yöntemleri. Diyet girişimleri de diyebilirsiniz aynı zamanda. Şimdi bu diyet modelindeki en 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 önemli kısım tabii ki yüksek tansiyonla baş ediyor olması. Biliyorsunuz ki yüksek tansiyonla baş eden, e, yüksek tansiyon problemi yaşayan milyarlarca insan var dünya üzerinde. Milyonlarca diyeyim, milyarlarca biraz fazla uçuk olmuş olur ama neredeyse on kişiden e, altısında bu tansiyon hastalığını, yüksek tansiyon hastalığının rahatsızlığını görüyoruz. Ve son kırk yılda yapılan çalışmalara göre devamlı artan bir sayıya sahip yüksek tansiyon hastaları. Dolayısıyla bunun beslenme konumuzla, yani beslenme şeklimizle direkt bağlantısı olduğunu aslında söyleyebiliyoruz. Şimdi bu DASH diyeti dediğimiz diyet tamamen aslında buna odaklanmış vaziyette. Yani hipertansiyon problemini durdurmak ve hipertansiyon problemini yaşamamak için, yani hipertansiyon sorunumuzu, sorun, sorunu olmaması için kişilerde bir diyet yaklaşımı sağlıyor. iki bin yirmi birin en iyi diyetlerinde ikinci sırada. Yüksek tansiyona sahip olan bir kişinin uzun vadede geçirebileceği, yakalanabileceği başka hastalıklar da bulunuyor. Bunların başına zaten kalp hastalıkları geliyor. Yüksek tansiyonlu bir kalp hastalığı gibi düşünebilirsiniz bu arada. Yüksek tansiyonunuz varsa diğer kalp hastalıklarına yakalanma riskiniz artıyor. Tabii ki kalp hastalıklarına yakalandığınız zaman diyabete yakalanma riskiniz artıyor. E bu sizi daha farklı organ düşüşlerine, organ kayıplarına kadar götürebiliyor. O yüzden yüksek tansiyon bir işin başlangıcı gibi görünse de aslında büyük bir yıkımın ilk basamağı gibi de olabilir. O yüzden mutlaka yüksek tansiyonla alakalı bir takım önlemler almanızda fayda var arkadaşlar. İşte DASH diyeti tam olarak burada devreye giriyor diyebiliriz. DASH diyetini birazdan açıklamaya başlıyorum. DASH diyeti genel olarak odaklandığı nokta şurası. Meyveler, sebzeler, tam tahıllar ve yağsız etler üzerine yoğunlaşmış vaziyette. Aynı zamanda DASH diyetinin en önemli özelliklerinden bir tanesi günlük tüketilen tuz miktarının, daha doğrusu sodyum miktarının belli bir seviyede kalmış olması. Biz biliyoruz ki aslında yetişkin bir kişinin günlük sodyum tüketimi iki bin dört yüz miligram civarında. DASH diyeti de zaten bunu savunuyor. iki bin üç yüz iki bin dört yüz miligram civarında bir sodyum alırsanız herhangi bir sıkıntınızın olmayacağını söylüyor. Bu da aşağı yukarı aslında bir çay kaşığına falan denk geliyor arkadaşlar. Yani oldukça az bir miktardan bahsediyoruz. Türk halkının özellikle yapılan son çalışmalarda günlük tuz tüketiminin on sekiz gramlara kadar çıktığını görüyoruz. Bizim tavsiye ettiğimiz ise bu DASH diyeti modelinin içerisinde ve aslında ben her zaman tavsiye ediyorum.
Ortalama günlük altı gram şeklinde arkadaşlar. Dolayısıyla tuz tüketiminizi bu diyet modelinin içerisinde oldukça aşağı çekmeniz gerekiyor. Tuz dedik aslında, bakıyoruz. Tuzun içerisindeki hangi madde aslında sağlık sıkıntısı yaratıyor? İşte sodyum. Daha da bu noktada belki sodyum azaltılmış tuzları kullanma şansınız olabilir. Ama benim tavsiyem tabii ki tuz olarak da bunun bir çay kaşığını geçmiyor olması daha iyi bir tercih olacaktır arkadaşlar. Bu diyet modeli söylediğimiz gibi daha çok meyveler, sebzeler ve yağsız etler ve aynı zamanda tam tahıllar üzerine yoğunlaşmış vaziyette. Tabii ki bu yağsız etler konusundaki düşüncemizde bizim besin gruplarının içerisinde şöyle bir şeyimiz var. Et ve bakliyat grubu. Protein ihtiyacımızı karşılayan besin gruplarından bir tanesine. Bu bağlamda yağsız et dediğimizde işin içine bakliyatlar da giriyor. Aslında kırmızı et, yine söylüyoruz, kırmızı ette ve şeker eklentili ürünlerde, onun dışında çok fazla kızarmış ürünlerde, bu tip şeylerle ilgili fakir bir diyet modeli olmakla beraber daha çok yine balık, tavuk ve beyaz et ve bakliyatlar konusunda zengin bir e, içeriğe sahip diyet modeli olduğunu söyleyebiliriz. DASH diyetinin en önemli özelliği, sağlık açısından en önemli özelliği tabii ki tansiyonunuzu, daha doğrusu kan basıncınızı aşağı çekmesi, düşürmesi. Hem sistolik hem de diastolik kan basıncınızda düşüşler gözlemliyoruz bu diyet modelini izlediğiniz zaman. Aynı zamanda tabii ki uzun vadeli sağlık kazanımları arasında diyabet riskinin azalması, kalp hastalıklarının azalması, belki kilo kaybı, bununla beraber yaşayacağınız kilo kaybı ve aynı zamanda da genel sağlığınızla alakalı olumlu gelişmelerin olacağını söyleyebiliriz. Zaten kilo kaybınız ve kilonuz daha doğrusu ideal seviyede olduğu zaman biliyorsunuz ki ne bu hastalıklara yakalanma riskiniz çok yüksek oluyor ne de metabolik sendrom dediğimiz obeziteyle bağlantılı olan bu hastalığa yakalanma riskiniz azalmış oluyor. Yine DASH diyeti ile ilgili örnek beslenme planımızı yorumların altı, yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Bugünlük bu videomuzda bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğendim, beğenmediyseniz de yine beğendim tıklayarak kanala destek olabilirsiniz. Arkadaşlar abone olmayı ve kanala e, kanalın bildirimlerini açmayı unutmayın ki yeni video geldiğinde ilk sizin haberiniz olsun. Evet, sorularınız varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Top bir ile, yani bir numarayla ilgili görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.